Evet arkadaşlar. Hakan pazartesi günü Allah nasip ederse gidiyor. Onun için eşyalarını biraz ayırdık. Bunları küçük valizi getirecek. Ayarlayalım dedim. Video çekmek istedim. Şöyle Bismillah diyerek koyalım. Şurada da şöyle tarağı. Şöyle el kremi falan koydum. Diş fırçası, diş macunu. Bunları da bu şekilde koydum. Şunu şöyle koyalım. Şu anlık bu kadar. Bir de şurada böyle sırt çantası var. Buna işte iç çamaşırlarını falan koyduk. Çorabını falan koyduk. Bunları zaten koydum ben. O yüzden bunu çekmeme gerek yok. Daha sonra çarşıdan gidip şampuanını alacak. Eksikleri var. Onları alacak. Onları da sonra valize koyup kapatacağız Allah'ın izniyle. Bu havluyu da şu anlık koymayacağım. Eğer isterse koyarım. Bu şekilde zaten çok eşya getirmeyecek. O yüzden küçük bir valiz yaptık dediğim gibi. Bu ona yeter bile. Böyle yani.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden 9 Şubat, bugün benim doğum günüm. İyi ki doğmuşum. Hepinizin doğum günü mesajları için şimdiden çok teşekkür ederim. Saat daha şu anda 10. Kahvaltıya gideceğiz biz kardeşler olarak. Şöyle size bugünkü kombinimi göstereyim. Altına botlarımı giyeceğim, çoraplarımı görmeyin. Bu şekilde. Şimdi önden de göstereyim. Bu arada şu an kardeşimin evindeyim. O yüzden size farklı bir yer olarak gözükebilir. Şu şekilde makyaj yaptım. Çok da abartmadım. Tek rujum kaldı. Onu da süreceğim. Ve bugüne hazırım. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim. Arkadaşlar bu benim ikizim Feyza.
Merhaba.
Bugün ikimizin doğum günü. İyi ki doğmuşuz. Bu şekilde. Şimdi güne başlayalım. Ay, kendimi çok beğendim bugün. Botlarımı da bunları giydim. Çok güzel günler bizi bekliyor.
Evet, şu an poğaça yapacağız. Kumru, kaşarlı kumru poğaça diye geçiyor bu. Ben size malzemeleri sayayım. 125 gram margarin. Böyle atıyoruz. Daha sonra şu defterden bakıyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ. Tamam, yeterli. Daha sonra bir tane yumurta. Evet. Daha sonra bir su bardağı süt.
Bir su bardağı süt. Ben hepsini böyle karıştırıp hepsini bir yapıp böyle karıştırıyorum. Hiçbir şey de olmuyor. Gayet de oluyor. Bir su bardağı süt. Evet. Yarım çay bardağı yoğurt. Daha sonra tuz. Bir tatlı kaşığı tuz. Mayamız. Bir tane maya keseceğim. Şöyle koyuyorum bir tane maya. Şeker koyacağız. Ne kadar bir tatlı kaşığı şeker. Şuradan alayım hatta. Bir tatlı kaşığı şeker. Tamam. Şöyle koyalım. Daha sonra tamam. Bunları bir karıştırıp daha sonra unu koyacağız. Un koyduktan sonra bir saat mayalanmasını bekleyeceğiz. Güzel böyle harmanlıyoruz.
5 su bardağı unu koyacağız ve gördüğünüz gibi bir saat mayalandırdık. Bu şekilde oldu. Yumurta sarısı ve biraz pekmez koyup karıştırdık. Şimdi üzerine sürüp susam koyacaksınız. Susamımız yoksa çörek otu da olur. Daha sonra kaç derece pişireceğiz?
Ama 180.
180 derecede pişene kadar pişireceksiniz bu şekilde. Son halini de birazdan size gösteririm.
Bugünkü kahvaltı.